Programın başında Trabzonspor'la birlikteydik. Şimdi Halil Altıntop'la bir gezi yapacağız.
Hoş geldiniz. Burası Trabzonspor Kulübü. Buyurun içeri girelim. İşte bu da Inter maçındaki sonra coşkumuz, sevincimiz. Maalesef ben yokum ama en az onlar kadar ben de sevindim. Gustavo Colman Lille, içerideki Lille maçındaki sonra penaltı golünden sonra sevincimiz. Burada ikinci kare var. Çeluska ilk maçımızda, Şampiyonlar Ligi maçımızda Inter'e karşı attığı gol. Burası da restorantımız. Trabzon'un muhteşem yemekleri bu restoranta çıkıyor. Burası da benim yerim. Burada da fitness yapıyoruz işte. Özel çalışmalar veya sakatlık olursa, rahatsızlığı olan olursa, dışarı çıkmazsa burada özel çalışmalarını yapıyor. En sevdiğim aletlerden birisi bu. Şimdi idmanım var. Çok önemli. Her şey için teşekkür ederim. Bay bay.